Yine. Düt.
Halası sen böyle geçsene.
Düşüyordu kamyon. Düşüyor. Düşüyor.
Eyvah. Eyvah.
Kızım düşmesin.
Düşmesin, dikkat et şoför amca. Amca şoför amca.
Hadi.
Eyvah. Ya. Ya. Kim yaptı bunu ya? Halası bak kızdım. Yiğithan kayboldu. Neredesin Yiğithan? Yiğithan neredesin? C E Yiğithan çıktı piyasaya. Traktörünü koy. Yiğithan ne yapıyorsun?
Sizi dolduruyor.
Suyu dolduruyor Yiğithan şimdi. Su traktörü var Yiğithan'ın.
Sizi
Tanker. Su içiyor tankerden. Hmm.
İnsan süt içiyor.
İçiyor Yiğithan.
İnsan süt içiyor. İnsan süt, insan süt içiyor.
Evet. Yiğithan gezdin mi? Sokağa çıkabildin mi? Mutlu musun Yiğithan?
Çakıcı.
Sıkıldın mı?
Çakıcı. Çakıcı.
Bakayım bir oyuncağı mı kırdın? Getir bakalım.
Ondan kı, kı,
Hmm, kırmamış.
kızımı
Su mu içtin?
kapandı.
Çok tatlısın Yiğithan sen.
Kapat.
Yiğithan, Yiğithan sen babaannenle neden kavga ettin? Neden kapattın babaanne kapıyı diye neden bağırdın?
Anne dedi kapıya kızı babaanne.
Sen neden halanın ojelerini açtın, kurcaladın?
Kapıya. Hayır kuyu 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 babaanne dedi ku ku kızımı koyu kudu dedi.
Kremi neden kullan kurcaladın? Ben kızdım sana kapımı.
Hayır hayır kızımı.
Halasının kremi kurcalanır mı? Kızdım ben sana.
Babaannem kuşmuyor.
Kızmıyor babaanne.
Kapandı. İşi traktör.
Sabahleyin nasıl bağırdın sen bana sekizde?
Mavi aç biri vardı.
Aç kapıyı babaanne dedin.
Yağmur yağmış.
Çok yağmur yağmış.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çiçekler çok güzel değil mi? Gel. Gel gitme, traktörün burada seni özlemiş. Traktörün seni bekliyor abisi. Abisi. Abisi kayboldu. Yiğithan. Çabuk gel. Traktörün burada Yiğithan Bey.
Hitap. Yaşında oturuyor. Ne?
Miau. Gel kedi, ben seni çok özledim. Gel gel de.
Ayıp mi dedim seni? Kırmayacaksın.
Ne yapacaksın kedi?
Tak.
Arabaya mı bindireceksin? Sıkmayacaksın değil mi?
Sıkmayacaksın. Sıkmayacaksın ayıp bu da. Gel seni arabaya bindireceğim. Mavi bisikletine bindireceğim.
Kedi gel, seni sıkmayacağım, arabaya bindireceğim.
Sıkmayacağım.
Kedi ben seni çok seviyorum de.
Ne?
Miau.
Ku kuzu ne?
Kuzu kuzu me, bin tepeme, haydi gidelim.
Kuzu
Ayşe teyzeme, Ayşe teyzem evde mi?
kuzu.
Su dolduruyor tankere. Hmm. Nereden aldın traktörünü Yiğithan? Güzelmiş. Oo Yiğithan güle güle kullan, güzelmiş oyuncağın ha. Oo tabii ya.
O tabi
Oo tabii ya.
taktı.
Güzelmiş ha.
Kukuk.
Kuk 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 diyor kuşlar.
Kuş kuş diyor.
Yiğithan, sana köfte getirdim.
Tık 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 tık.
Yiğithan'ın köfte gelmiş.
Güzel. Sandalyeni getireyim mi hadi?
Mama sandalyesine oturacak.
İki dört.
İyi ki doğdun Yiğithan. İyi ki doğdun Yiğithan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yiğithan.
İba.
Ta, eyvah.
Eyvah.
Ne oldu eyvah?
Dünyadan kişi çıkamadı diyor.
Traktörde, traktörü düşürme, kaza yapmış.
Hoppa. Otur bakalım.
Evet, şimdi yemeğini yiyecek. Bir oturabilseydi.
Ayağını koy, ayağını koy aşağıya.
Otur.
Tuzak.
Düzelt. Yiğithan. Hadi mamanı ye.
İki, dört, dört, iki.
Yiğithan. İyi ki doğdun.
Acayip pişmez.
Allah pekmez.
Acayip, acayip bekmez.
Al ye.
Al kuzum köfte. Ketçap da var bak. Ketçap da var.
Çekip.
Al.
Şimdi çekeyim.
Hadi ye.
Al anneciğim.
Çekip giyimidi.
Ay çıkmamış.
Hamur yiyeceğim mi?
Ama yiyeceğim mi?
Getireyim mi?
Pişi yiyecek mi?
Pişireyim mi?
Yiyecek mi pişi?
Getireyim bak.
İşi. İşi oluyor.
Köfteni yesene Yiğithan.
Kızını emecekti babaannesi.
Neden babaannesi?
Ama
Aa, hamur.
ama
Babaannesi yapmış Yiğithan'a.
annesi de
Sütlü pişi. Hiç yağ çekme, çekmiyor içine.
s s
Güzelmiş.
o güzel ya.
Onu da ye. İyi misin Yiğithan? Sıkıldın mı birazcık? Sıkılmadın artık. Dışarıya çıktın bugün, gezdin değil mi?
Arabayı.
Halası gezdirmiş Yiğithan'ı. Değil mi?
Hayır, arabayı.
Evet. Hadi bay bay de arkadaşlarını kapatalım.
Baba.
Yemek vakti. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok özlüyorum.
Sizi çok özlüyor.